Ben az önce aşağıda bir e, video yaptım. Köprülü Beldesi Yardımlaşma Dayanışma Dernek Başkanıyım ben. Dernek Köprülü Köyü Yardımlaşma Dayanışma Derneği adına e, bu çekimlere e, karar verdik, yapmayı karar verdik. E, çünkü ormanlarımız katlediliyor. Şimdi biz de ormanın içini dolaşarak Bozulkan, zınarların başına doğru gittik. Burada da e, damgalanan ağaçlar var. Onları da size göstereceğim. Aşağıda olduğu gibi yüz seksen üç numara damgalanmış. Burada şu damgayı da göster. Damga buyur. Gördüğünüz gibi bir sürü ağaç katliamı var. Resmen doğa katlediliyor. Resmen doğa katlediliyor. Bir ağacımız daha var şurada aynı şekilde. Yine damgalanmış. Damgalanmış, şöyle gösteriyorum size. Gösterdiğim gibi. Bu sıra böyle komple aşağıya doğru gidiyor. Damgalanmış. Bu tarafta şu şekilde şöyle zınarlara doğru diyoruz biz. Zınarların başıyla Bozulkan'ın arasında. Şöyle aşağı doğru gezdiğimiz hepsini birebir gezemem. Çünkü burada bayağı bir ağaç damgalanmış, işaretlenmiş, yerleri belirtilmiş. Devam ettiğimiz zaman komple şu alanı gördüğünüz gibi çoğu ağacımız damgalanmış. Yani yüzde seksen, yüzde seksen ağaçlarımız damgalanmış. Ee, resmen bir doğa katliamı yapılacak buraya. Biz burada burada tepkisiz tepkisiz kalmamamız lazım. Tepkisiz kalırsak şayet gördüğünüz gibi damgalanmış. Ee, bu şekilde devam ediyor. Ta aşağı zırnaların başına kadar dediğimiz bir bölge var. Oraya kadar, yani Bozulkan'la zırnalar arasındaki e, mesafeyi gösteriyorum size. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi birebir hepsini gezemediğimiz için, birebir gezemediğimiz için e, tespit ettiğimiz ağaçları size gösterdik. Buradan herkesin Köprülü Beldesi Yardımlaşma Dayanışma Derneği olarak biz İstanbul'da gerek bu köyde yaşayan insanlarımız e, bu doğa katliamına, bu orman katliamına hepimizin dur demesi lazım. Hepinizden e, bu konu hakkında desteğinizi bekliyoruz. Ormanlarımız kesilmesin. E, gereken tepkileri göstermemiz lazım halk olarak. E, benim söyleyeceklerim e, bu kadar. Bir sürü kesim yapılmış, yani bir kesim yapılacak. Bir sürü ağaç damgalanmış. Hepsini birebir gezip tespitini yapamayız. Tahmini yüzde seksene kadar burada bir damgalanma işi olmuş. E, tespit ettiklerimiz e, bu yönde. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Tepkisiz kalmayın.